Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Allah'a şükür, beni soracak olursunuz. Ben de iyiyim. Arkadaşlar, şöyle bugün yine iğne oyası yapacağım inşallah Allah'ın izniyle. Şöyle üç renk ipim var. Şu pembe de şu anda sanki kırmızı gibi görünüyor da kırmızı değil. Pembe, mavi ve yeşil. Şöyle renklerim var. Kullanacağım. Çok güzel yine bir modelim var. Modelime başlamadan önce arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Sağ alt köşede zil butonu var. Onu bütününe getirirseniz bütün paylaşımlarımdan haberdar olursunuz. Videomu beğenirseniz beğeni butonu da var. Ona da tıklarsanız çok memnun olurum. Ve değerli yorumlarınızı varsa önerilerinizi, eleştirilerinizi tabii ki dozunu kaçırmadan yapabilirsiniz. Yapmamı istediğiniz model varsa onu da Ayşe'nin El İşi Dünyası Instagram hesabım var. Ondan da gönderip bana gönderebilirsiniz. Onu video videosunu çekip de paylaşırım. Ve şimdi modelimize geçelim. Şöyle alt zürafasını geçtim modelimin. Ve şimdi ya Allah Bismillah deyip alt zürafasını geçtim. Bu zaten daha önce söylemiştim, benim örnek yazmam. Böyle rengarenk modeller var üstünde. Bunu şöyle ipimi ilk başa sabitledim. Ve şimdi şöyle zürafa yapmaya başlıyorum. Yani bunu görünce kafanız karışmasın, bunu <laughs> yapmayacağım. Bu daha önceki videomdaki örneğimdir. Bu başka bir model. Şöyle geriye döndüm. Zürafamı yaptım. Zürafamın içine geriye döndüm. Ve şimdi pırpır yapacağım. Şöyle bir, aynı yere bir pırpır daha yaptım. İki.
Ve üç, şöyle üç tane pırpırımı yaptım. Şimdi şöyle devam ediyorum. Zürafa yapmaya iniyorum aşağıya. Bir tane daha zürafa yapıyorum. Bir zürafa daha yapıyorum arkadaşlar. İki tane zürafam olacak. İkinci zürafaya geri dönüyorum. Şöyle. Ve şöyle son yaptığımız pırpırımızın tepesine ipimi sabitliyorum. Şöyle. Bu şekil. Ve yine burada pırpır yapmaya başlıyorum. Şöyle. Şöyle tepeye. Bir, iki, aynı yere ikinci pırpırımı yaptım. Ve şöyle üç tane pırpırımı yaptım arkadaşlar. Bakın aynı yere. Ve şimdi aşağı iniyorum. Şöyle şu yuvamın içine ve tekrar aynı yere batıyorum ve yine pırpır yapıyorum şuraya. Bir ve iki. Şöyle iki tane pırpır da buraya yapıyorum. Bakın şöyle. Ve aşağı iniyorum, devam ediyorum. Zürafa yapmaya devam ediyorum şöyle. iki, dört tane zürafa yapacağım. üç ve dört. dört tane zürafa arada yapıyorum arkadaşlar şöyle. Şöyle beşinci yapıp dönüyorum. Tekrar içine batıyorum beşincinin. Şöyle bu şekil geri dönüyorum. Şöyle bir pırpır yaptım.
İkinci pırpır yaptım. Pırpırlarımız eşit olursa çok iyi olur arkadaşlar. Ve üçüncü pırpırımızı yapıyoruz. Bunu biraz daha uzun yapıyoruz. Şöyle. Bu biraz daha, çok az daha uzun olması lazım. Yine aşağı iniyorum. Bir, iki tane zürafa yapıyorum. Ve ikinciye geri dönüyorum tekrar. Ve yine bunun tepesine batıyorum. Bakın son yaptığım pırpırın tepesine yine batıyorum. Bakın şöyle. Ve bunun içine şöyle şunun içine batıyorum. Bir tane küçücük pırpır yapıyorum. Gölümün yuvası olacak orası. Küçük olmasına dikkat edelim arkadaşlar. Bakın şöyle bir yuva yaptım. Ve tekrar aşağı iniyorum. Bakın ve iki tane pırpır yapıyorum burada yine. Bakın bu şekil. Ve yine aşağı iniyorum. Dört tane yine zürafa yapıyorum. Üç ve dört. Dört tane yaptım. Yine beşinciye geri döneceğim. Onun için şöyle tekrar geri dönüyorum. Ve yine şu aradakini yapacağım. Bunu aynısını yapayım. Ben devam edeyim. Bundan bir tane daha yapacağım. Bir de bundan yapacağım. Ve geri döneceğim. Fazla zamanınızı almayayım. Evet arkadaşlar, şimdi gülüme geçtim. Şöyle pembe ipimi taktım iğneme. Şöyle şu küçük pırpırın içine ipimi sabitliyorum. Şöyle. Şöyle ipimi sabitliyorum. Biraz uzun bırakıyorum. Onu altta yürüteceğim. Ve şöyle pırpır yapmaya başlıyorum arkadaşlar.
Şu küçük yuvamızın içine, şöyle pırpırımızın içine o yuva oldu. Pırpırlarımızı yapıyoruz. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bir tane daha yapıyoruz. yedi tane olacak pırpırlarımız. Şöyle şu son yaptığımız pırpırın tepesine çıkıyoruz arkadaşlar. Şöyle iğnemizi batırıyoruz ve tepeye çıkıyoruz. Şöyle şunu yandakini pırpırı atlatıyoruz. Diğerine batıyoruz. Şöyle geniş çene bir zürafa yapıyoruz. Yandakine yine atlıyoruz. Bir sonrakine geçiyoruz şöyle. Geniş bir yuva yapıyoruz. Şöyle üç tane yuvamız oluyor. Ve geri dönüyoruz şöyle yuvamızın içine, şu ipimize ve sık iğne zürafa yapıyoruz. Bakın. Şöyle dört tane sık iğne zürafamızı yapıyoruz. bir, iki, üç, dört ve yine şuraya pırpır yapacağım. Şöyle.
üç tane oldu. dört tane oldu. Ve beş tane. Beşinci de yaptık. Şöyle ve tekrar içine sık iğne dolduruyorum arkadaşlar. Yine dört tane sık iğne yan tarafına da yapacağım. üç ve dört. Şöyle ilkin biraz şey oluyor bu baştaki. Bu şekilde yanına atlıyoruz. Diğer yuvaya geçiyorum. Ve yine dört tane sık iğne yapıyorum. üç ve dört yaptıktan sonra şimdi yine beş tane pırpır yapıyorum. Ve beşinci pırpırımı da yaptım. Evet arkadaşlar, beş tane yaptım. Şimdi tekrar dört tane sık iğne yapıyorum şurada. Yanında hemen, şurada derken yanında hemen.
Ve hemen yandakine geçiyoruz. Yuvaya geçiyoruz. dört tane yaptıktan sonra arkadaşlar. Yine dört tane sık iğne yapıyorum. Ve yine beş tane pırpır yapıyorum. Aynı şekilde. Şöyle yine dört tane sık iğnemizi yapıyoruz. bir, iki ve şöyle dört tane yaptım. İpimi kesiyorum.
Şöyle ve oyamızı şöyle düzeltiyoruz. Elimizle bakın. Şöyle çok güzel bir model. Çok tatlı. Bakın çok basit ve tatlı bir model. Ben şimdi yandaki gülünü de yapayım. Diğer gülü de yapayım. Diğer renkle beraber size göstereyim. İnşallah dönüş yaparım inşallah. Evet arkadaşlar, modelimizin son hali bu. Şöyle göstereyim size. Yakından çok güzel bir model. Çok basit, kolay ve gösterişli. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.